Sosyal Bilgiler Türk Cumhuriyetleri. Merhaba sevgili öğrenciler. Bu dersimizde küresel bağlantılar ünitemizin Türk Cumhuriyetleri konusunu işleyeceğiz. Bu hangi cumhuriyetler? Azerbaycan Cumhuriyeti, Türkmenistan Cumhuriyeti, Özbekistan Cumhuriyeti, Kırgızistan Cumhuriyeti, Kazakistan Cumhuriyeti ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'dir. Bunlar da çocuklar harita üzerindeki konumları gösteren bir harita. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti, Azerbaycan, Türkmenistan, Özbekistan, Kırgızistan ve Kazakistan çocuklar. Bunlara bakacağız sizlerle birlikte. Türk Cumhuriyetleri günümüzde Türkiye dışında başka ülkelerde de Türk toplulukları vardır çocuklar. Bunların başında ise Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti geliyor. Asya kıtasında yaşayan Azeriler, Kırgızlar, Kazaklar, Özbekler ve Türkmenler de diğer önemli Türk topluluklarıdır. Uzun süre Sovyetler Birliği'nin sınırları içinde yaşamış olan bu topluluklar Sovyetlerin 1991'de dağılması üzerine bağımsızlıklarını kazandılar çocuklar. Bunlar Azerbaycan, Kırgızistan, Kazakistan, Özbekistan ve Türkmenistan adlarıyla kendi devletlerini kurdular ve bunların büyük bir kısmı Orta Asya'dadır. Ve çocuklar Türkiye başta Türk Cumhuriyetleri olmak üzere diğer ülkelerde yaşayan Türklerle ilişkilerini yürütmek amacıyla bazı kurumlar oluşturmuş. Bu kurumların başlıcaları Türk İşbirliği ve Koordinasyon Ajansı Başkanlığı, diğeri ise Yurtdışı Türkler ve Akraba Topluluklar Başkanlığı'dır. YTB olarak geçiyor bu. Diğeri ise TİKA olarak geçiyor. Türkiye İşbirliği ve Koordinasyon Ajansı Başkanlığı TİKA ile ilgili bilgi vereyim size. 1992 yılında kurulan TİKA'nın iki önemli amacı vardır. Bunlardan birincisi Türkiye ile sınırı bulunan, Türkçe konuşulan ve gelişmekte olan ülkelere destek olmaktır. İkincisi ise ekonomik, ticari, teknik, sosyal ve kültürel konular ile eğitim alanında projeler geliştirerek Türkiye'nin bu ülkelerle arasındaki işbirliğini güçlendirmektir. Aynı zamanda çocuklar TİKA'nın yaptığı çok güzel bir şey daha var. Afrika'da temiz su kuyusu açtı. Yurtdışı Türkler ve Akraba Topluluğu Başkanlığı ile ilgili bilgi vereyim. 2010 tarihinde kurulan Yurtdışı Türkler ve Akraba Toplulukları Başkanlığı'nın çalışma konusu yurt dışındaki vatandaşlarımız, soydaşlarımız ve akrabalarımız olan topluluklardır. Temel görevi ülkemizdeki farklı kurumların söz konusu topluluklara sundukları hizmetleri organize etmektir. Türkiye'ye gelen uluslararası öğrencilere yardımcı olmak başkanlığın görevleri arasındandır çocuklar.
Şimdi Türk Cumhuriyetlerinde Azerbaycan Cumhuriyeti ile başlayalım. Türkiye sınırına yakın bir ülkede çocuklar komşu ülke sayılmaktadır. Azerbaycan ile aramızdaki tarihten gelen güçlü bağlar vardır. Azerbaycan ile Türkiye kendilerini iki devlet, bir millet olarak ifade eden kardeş ülkelerdir. Hatta Atatürk bu kardeşliği Azerbaycan'ın sevinci bizim sevincimiz, kederi bizim kederimizdir sözüyle de dile getirmiştir çocuklar. Bu da bulunduğu konum. Bayrağı bu şekilde çocuklar. 18 Ekim 1991 yılında bağımsızlığını kazandı. Başkent Bakü olan Azerbaycan'ın nüfusu 9,7 milyondur. Azerbaycan ile çocuklar aramızdaki ekonomik ilişkiler oldukça ileri düzeydedir. 2005 yılında faaliyete başlayan Bakü, Tiflis, Ceyhan petrol boru hattı Hazar petrollerini Batı pazarlarına ulaştıran önemli bir enerji koridorudur. Çocuklar gördüğünüz gibi görselde de boru hattı bu şekilde. Hattın açılmasıyla birlikte Türkiye ile Azerbaycan arasındaki ticaret hacmi daha da genişlemektedir. Türkiye, Azerbaycan'a çeşitli gıda maddeleri, elektrik enerjisi, motorlu kara taşıtları, deterjanlar, ev tekstil ürünleri, demir çelik, mobilya, boya ve kağıt ihraç eder. Azerbaycan'dan ise petrol, plastik ürünler, elektronik araçlar, ham deri, halı, bakır, alüminyum ve pamuk alır. Türkmenistan Cumhuriyeti Orta Asya'da yer alan bir Türk ülkesidir çocuklar. Ortak tarihi, dili, inancı ve kültürü paylaşan Türkiye ile Türkmenistan arasında dengeli, karşılıklı saygı ve işbirliği anlayışına dayalı bir ilişki vardır. Türkiye-Türkmenistan işbirliği dış politika, ticaret ve ekonomi, kültür ve eğitim başta olmak üzere her alanda olumlu bir seyir izlemektedir çocuklar. Türkmenistan'ın konumu da bu şekilde. Bayrağı bu. 27 Ekim 1991 yılında bağımsızlığını kazandı. Nüfusu 5,4 milyon olan Türkmenistan'ın başkenti Aşkabat'tır çocuklar. Bu da Aşkabat'tan bir görüntü. Türkmenistan'da yaşayan 9000'e yakın vatandaşımız iki kardeş halk arasında önemli bir kültür köprüsü oluşturmaktadır. Türkmenistan vatandaşları turizm ve ticaret amacıyla ülkemizi ziyaret etmektedir çocuklar sıklıkla. Ayrıca binlerce Türkmen öğrenci üniversitelerimizde öğrenim görmektedir. Buradaki görselde onlardan bir fotoğraf.
Türk iş adamları bağımsızlığını kazandığı ilk günlerden itibaren Türkmenistan'ın kalkınmasına katkı sağlamaktadır. Türkmenistan Türk firmalarının Orta Asya'da en fazla proje üstlendikleri ülkelerden biridir. Türkiye, Türkmenistan'a çeşitli makineler, elektrikli araçlar, aydınlatma ürünleri, ısıtma malzemeleri, mobilya, demir çelik, temizlik ve gıda maddeleri ihraç eder çocuklar. Buna karşılık olarak da halı, kilim, pamuk, petrol, mineral ve yağlar, yakıtlar, plastik malzemeler ve elektrik enerjisi satın alır. Özbekistan Orta Asya'da bulunmaktadır çocuklar. Konumu da bu şekilde. Zengin yeraltı kaynaklarına sahip olan bir ülke Özbekistan. Altın, doğalgaz, alüminyum, kömür ve mermer çıkarılır. Ülke ekonomisinde tarım ve hayvancılıkta önemli yer tutar. Özbekistan'ın bağımsızlığını tanıyan ilk ülke Türkiye'dir çocuklar. Bu da önemli bir bilgi. Bayrağı bu şekilde. 1 Eylül 1991 yılında bağımsızlığını kazanmış. Başkenti Taşkent olan Özbekistan nüfusu 31,2 milyon civarındadır çocuklar. Bu da Taşkent'ten bir görüntü. Ülkemiz Özbekistan arasındaki işbirliğini her alanda geliştirmeye büyük önem vermiş. Bu nedenle de Özbekistan'la olan ikili ticaret hacmimiz her geçen yılda artmaktadır çocuklar. Özbekistan'da başta inşaat, tekstil, gıda, otelcilik ve ilaç olmak üzere çeşitli sektörlerde faaliyet gösteren 700 kadar Türk firması bulunmaktadır. Türkiye, Özbekistan'a dokuma ürünleri, motorlu kara taşıtları, temizlik ve gıda maddeleri ile mobilya ve inşaat malzemeleri ihraç eder. Buna karşılık olarak ise Özbekistan'dan yağlı tohumlar, pamuk ipliği, bakır, mineral ve yağlar, yakıtlar alırlar çocuklar. Evet, bir diğeri Kırgızistan. Bu da Orta Asya'da bulunmaktadır çocuklar. Konumu da bu şekilde. Türkiye'nin Kırgızistan ile ilişkileri ilk günden itibaren olumlu bir seyir izlemektedir. İki ülke arasında çocuklar 1997 yılında Ebedi Dostluk Antlaşması <clears throat> imzalanmış ve Cumhurbaşkanları düzeyinde karşılıklı ziyaretler gerçekleştirilerek ilişkilerde büyük ilerlemeler sağlanmıştır. Bayrağı da bu şekilde çocuklar. 31 Ağustos 1991 yılında bağımsızlığını kazanmış Kırgızistan'da.
Nüfusu 6 milyon olan Kırgızistan'ın başkenti Bişkek'tir çocuklar. Bu da Bişkek'ten bir görüntü. Türkiye, Kırgızistan'a tekstil ürünleri, çeşitli makineler, gıda maddeleri, sıhhi tesisat, ısıtma malzemeleri, kağıt ve mobilya ihracatı yapmaktadır. Kırgızistan'dan ise ham deri, pamuk ve ipek ithal etmektedir. Her yılda karşılıklı olarak ülke ziyaretleri yapılmaktadır çocuklar, belli sıklıklar aralığında. Bir diğeri <clears throat> Kazakistan. Konumu da bu şekilde çocuklar. Ki yüz ölçümünü de görüyorsunuz değil mi? Orta Asya'da bulunmaktadır. En geniş yüz ölçümüne sahip olan Kazakistan'ın başkenti Astana'dır çocuklar. Nüfusu 18 milyon olan Kazakistan'ın yeraltı kaynakları doğalgaz ve petrol, kömürdür çocuklar. Bayrağı da bu şekilde. 16 Aralık 1991 yılında bağımsızlığını kazandı. Astana'dan bir görüntü çocuklar. Türkiye ile Kazakistan arasında ekonomik ve ticari alanda çeşitli antlaşmalar yapılmış çocuklar. Türk girişimciler Kazakistan'da özellikle gıda, ilaç, kimya, inşaat, otelcilik ve imalat sektörlerinde yatırımlar yapmışlardır. Kazakistan Türk Cumhuriyetleri içinde en fazla ithalat ve ihracat yaptığımız ülke konumundadır. Bu da çok önemli. Türkiye bu ülke elektrikli makine ve cihazlar, motorlu kara taşıtları, gıda ürünleri, konfeksiyon ürünleri, <clears throat> seramik, temizlik maddeleri ve mobilya ihraç eder. Buna karşılık olarak da Kazakistan'dan doğalgaz, petrol, mineral yakıt ve yağlar ile demir çelik ürünleri, pamuk ve hayvan yemi satın alır. Kazakistan ile ilişkilerimiz eğitim ve kültür hayatında da devam etmektedir çocuklar. Bu alanda da atılan en önemli adım 1993 yılında Hoca Ahmet Yesevi Uluslararası Türk-Kazak Üniversitesi'nin kurulması olmuştur. Burada da o üniversiteden bir görüntü çocuklar. Merkezi Kazakistan'ın Türkistan şehrinde bulunan üniversitenin kuruluş amacı Türk dili konuşan devlet ve topluluklara mensup öğrencileri bir çatı altında eğitmekmiş. <clears throat> Ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti sonuncusu çocuklar. Türkiye'nin güneyinde yer alan bir ada ülkesidir. Kıbrıs iki bölümdür çocuklar. Güney Kıbrıs ve Türk kısmı olarak Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti. Bizi ilgilendiren kısmı çocuklar şu yukarısı.
Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti. <clears throat> Ülkemizde yavru vatan olarak adlandırılan Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti 15 Kasım 1983'te kurulmuş çocuklar. Başkenti Lefkoşa olan Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde 200 binin üzerinde Türk yaşamaktadır. Türkiye Kıbrıs ülkeleriyle olan tarihi ve kültürel bağları nedeniyle büyük önem vermektedir buraya. Ülkemiz başta siyasi, askeri ve ekonomik konular olmak üzere her alanda bu Türk devletini desteklemektedir. Türkiye son olarak 2015 yılında tamamladığı Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Su Temin Projesi'ni devreye sokmuştur. Bu proje kapsamında denizin 250 metre derinliğine döşenen yaklaşık 80 kilometrelik boru hattıyla Mersin'den Kıbrıs'a su taşınması mümkün olabilmiştir çocuklar. Böylece Kıbrıs Türklerinin içme ve sulama suyu sorununa kalıcı bir çözüm bulunmuş olmuş. Türkiye'nin Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne ihracatında ilk sırayı petrol ürünleri almaktadır. Demir çelik ürünleri, çimento, çeşitli inşaat malzemeleri, mobilya ve ilaç diğer tür önemli ihraç mallarıdır. İthalatımız ise başta turunçgiller ve peynir olmak üzere çeşitli tarım ve hayvancılık ürünleri oluşturmaktadır çocuklar. Evet, konumuz burada bitti çocuklar. Türk Cumhuriyetleri bunlardı. Şimdi size bunlarla ilgili sorular soracağım. Hem de tekrar olmuş olur. Özbekistan'ın bağımsızlığını tanıyan ilk ülke hangisiydi? Evet, Türkiye. Bakü, Tiflis, Ceyhan petrol boru hattı hangi ülkeden geçmekteydi? Evet, Azerbaycan. Ülkemizde yavru vatan olarak adlandırılan ülke hangisiydi? Evet, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti. Peki, Türkmenistan'ın başkenti neresiydi? Aşkabat. Özbekistan'ın başkenti neresiydi? Taşkent. Kırgızistan'ın başkenti neresiydi? Bişkek. Kazakistan'ın başkenti neresiydi? Astana. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin başkenti neresiydi? Lefkoşa. Azerbaycan'ın başkenti neresiydi? Bakü. Evet çocuklar, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hazırlayan Yeşim Örnek, sınıf öğretmeni.